Parmak Çocuk. Parmak Çocuk yedi kardeşin en küçüğüymüş. Sadece yaş olarak değil boy olarak da küçücükmüş. O kadar küçükmüş ki herkes onu Parmak Çocuk diye çağırırmış. Parmak Çocuk çok fakir bir ailedenmiş. Doğru dürüst ne oyuncakları varmış ne de üzerlerine giyecek elbiseleri. Hatta bir gün Parmak Çocuk annesiyle babasını bu konu hakkında konuşurlarken duymuş. Artık onlara bakamıyoruz. Karınlarını bile doyuramıyoruz. Dayanacak gücümüz kalmadı. Duyduğu bu sözler çok üzmüş Parmak Çocuğu. Hemen kardeşlerinin yanına koşup durumu anlatmış. Hep beraber ormana gidelim. Kendi başımızın çaresine bakalım. Hem belki bu yoksulluğa da bir çare buluruz demiş. Böylece bütün kardeşler başta Parmak Çocuk olmak üzere düşmüşler orman yollarına. Uzun bir süre yürümüşler. Yorgunluktan ve açlıktan adım atacak halleri bile kalmamış. Parmak Çocuk, "Hadi biraz daha dayanın, mutlaka buralarda birileri olmalı" diyerek kardeşlerine güç vermeye çalışıyormuş. Ancak güneşin artık batıyor olması onun da umudunu yitirmesine neden olmuş. Birden karanlığın içinde bir ışık görmüşler. Uzakta olmasına rağmen bir evin varlığı hepsini rahatlatmış. Ama rahatlatmaları ancak evin sahibini görene kadar sürmüş. Çünkü karşılarında hiç görmedikleri kadar iri bir adam duruyormuş. Bu bir dev demiş içlerinden biri. Dev, "Haydi içeri girin bakalım. Hem sizin ne işiniz var burada" diye sormuş. Çocuklar ne diyeceklerini bilememiş. Sadece kaybolduk diyebilmişler. Onları nazikçe içeri davet eden dev içeri girer girmez "İşte bu harika" demiş. "Uzunca bir süre için yemeğim hazır artık." Çocuklar önce bir şey anlamasalar da sonunda bu koca devin kendilerini teker teker yiyeceğini anlamışlar. Parmak Çocuk, "Sakin olmalıyız" demiş. "Bu gece bir şey anlamamış gibi davranalım. Karnımızı bir güzel doyuralım. Sonra sabaha karşı kaçmak için bir fırsat kollayalım." Parmak Çocuğun dediklerini yapmış bütün kardeşleri. Karınları iyice doyunca "Bizim uykumuz geldi" demişler hep birazdan. Zaman gece yarısını geçince Parmak Çocuk uyandırmış hepsini. "Haydi gitme zamanı geldi." Bizimkilerin giderken çıkardıkları gürültü devi bile uyandırmış. Apar topar kendilerini dışarı zor atmışlar. Ama bu kurtulmaları demek değilmiş elbette. Çünkü devin nefesi arkalarında, sesini kulaklarında duyuyorlarmış. Bir süre bizimkiler önde, dev arkada sürmüş bu kovalamaca. Sonunda dayanamamış dev ve koca gövdesi bir ağaç gibi devrilmiş yere. Bunu fırsat bilen Parmak Çocuk devin ayakkabı bağlarını çözüvermiş bir çırpıda. Eğer devin ayakkabısı olmazsa çıplak ayakla onları takip edemeyeceğini düşünmüş.
Ama bilmeden yaptığı bu iş bir büyünün bozulmasını sağlamış. Kötü kalpli bir büyücünün yakışıklı prensi koca bir deve çeviren büyüsüymüş bu. Genç prens bir süre inanamamış büyünün bozulduğuna. Sonra bakmış ki her şey yolunda. Beni bu büyüden kurtaran sizler. Dileyin benden ne dilerseniz demiş. Parmak çocuk, biz ve ailemiz çok fakiriz efendim demiş. Babama bir iş verirseniz çok büyük bir iyilik yapmış olursunuz bizlere. Prens cebinden çıkardığı bir kese altın uzatmış parmak çocuğa. Artık benim kardeşlerim sayılırsınız. Şimdilik bunu alın. Sonra da aileniz ile birlikte gelip sarayıma yerleşin. Bu sözler parmak çocuğu ve kardeşlerini havalara uçurmuş. Bu sevinçlerini aileleriyle paylaşmak için evlerinin yolunu tutmuşlar.